Kısa filmini hep birlikte izleyelim.
Bir şehir büyüdükçe gelişir, değişir. yirmi beş yıl önce İzmir'de büyük hale getirdi. Kent fark etti. Bugün İzmir Metrosu, Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonuyla şekillenen, yirmi beş yıldır kentin kalbinde atmaya devam eden bir ulaşım
Burada benim kesmem çok e, uygun olmaz. Bence aranızdan birisi.
Bu hikaye yirmi beş sene önce bizim gibi vizyon sahibi belki bizden daha önde ama bu ihtiyacı gören yöneticilerin hamleleriyle başladı ve sizlerle birlikte bugüne kadar geldi. Bir kentin en önemli unsuru aslında yurttaşlarına sunmuş olduğu imkanların kalitesiyle ölçülür. Bu anlamda İzmir Metro, İzmir'deki yaşam kalitesini yükselten, konforu önceleyen, insanı önceleyen bir anlayışa sahip. Bu bakımdan İzmir'in çağdaş bir kent olması için, herkes için ulaşılabilir bir hizmet sunduğu için kentin şekillenmesinde çok önemli bir itici güç oldu. Bu bakımdan emeği geçen bugüne kadar tüm yöneticilerimize, tüm meslektaşlarımıza, buraya katkı sunan tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Nice yirmi beş yılları olsun.
yirmi iki Mayıs iki bin yılında başlayan bu yolculuk İzmir'e çok şey kattı. İzmir'e daha modern bir ulaşım sağladı. Güvenli, konforlu ve hızlı bir ulaşıma kavuştuk. Bunun altında yatan tüm başarı tabii ki çalışanlarla.